Hepsi de renkli mürekkebi bitirdin ya.
Tamam be tamam alırız. Hele şu siteden bir para gelsin de yardım et şunları da atalım.
Bu sıcakta mı? Yok, ben gelemem.
Bir kere rahatını boz be adam. Anca otur akşama kadar video izle. Heh.
Siteyi ben yaptım. Ben.
Hadi. Sen İngilizce gelerken ben bitirdim o siteyi. Hadi. Al bakayım nerede annem baban? Neyse ben onlara veririm. Sen şimdi atarsın. Abi şöyle koydum abi. Teşekkürler. Al ustam. Ha abla. Dur. Usta şunlardan bırakayım şöyle birkaç tane geçerken sen de dağıtırsın. Alın bakalım. Selam. Heh, gençler alın birer tane.
Abi sağ ol ya.
E alsana.
Ne yapacağız bunu hayatım?
Yani boş ver, atarsın ileride bir yerde. Zaten baksana para kazanmaya çalışıyor.
Gençler atacaksanız ben onları geri alayım. Ziyan olmasın. Zaten zar zor bastırdım.
Ya o yüzden değil. Yani biz öğrenciyiz. Böyle broşür falan.
Ha.
O yüzden.
Bir baksaydınız iyiydi. Yemek satıyoruz biz. Kendi dükkanımız var. İnternette de varız. Sizin için, yani öğrenciler için uygun fiyatlar da var.
Hı.
Hangi okul?
Marmara.
Ha ne güzel. Biz okuyamadık tabii yani. Öyle olunca da Şuayip şunları dağıt. Şuraya koştur Şuayip, buraya koştur Şuayip. İşte bir de iç güveysi olunca insan hep içine atıyor.
Ya abicim öyle deme. Bak ne güzel ekmek parası için çalışıyorsun.
Hı hı.
Öyle öyle. Neyse. Okuyun siz. Ben alayım onları da ziyan olmasın. Başkalarına veririm.
Ya şey yok almayın. Biz arkadaşlarımıza falan veririz hem. He? Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Bir fotoğraf çekinelim mi ne dersiniz?
Bak abi ünlü olursunuz. Özge fenomen.
Hı hı.
Ciddi mi? Fena. Ana! <laughs> Ya böyle ben kusura bakma ilk defa böyle canlı kanlı fenomen görüyorum karşımda. Kaç takipçi var?
1,5 falan.
Oha! Ay.
<laughs>
Özür dilerim. Yani maşallah. Maşallah.
Hadi fotoğraf çekinelim öyleyse. Ya rica etsem bunu tutabilir misin?
Tabii ki.
Cheers. Şimdi video çekeceğim. Burada reklamınızı yapmanız lazım, tamam mı?
Tamam.
Merhaba.
Aşkbohçası.com Herkesi bekleriz. Bizde her şey var. Yemek var, kıyafet. Hay adresi de verecektim. Heyecanlandım şimdi. <laughs> Fenomen şey, Kazımoğlu Mahallesi, Lavin Sokak, No 40, Büyükdere İstanbul.
Buradan geçerseniz mutlaka aşk bohçasına uğrayın. Burada her şey var.
Evet, bizde yemekten kıyafete, oyuncaktan, organik tavuk yumurtasını, o daha yok ama olacak onlar da. Hepsi olacak. Hatta ev bile satıyoruz. Bekleriz herkesi.
Aşk bohçasında.
Aşk Bohçası'nda. Bitti mi? <laughs> Tamam. Teşekkür ederim. Ne iyi gençlersiniz siz öyle.
Hı, bu da tamam. Ay çok güzel olmuş vallahi. Bunu da koyduk mu? Ay mesaj geldi. Sevda sen kapatırsın bunu. Heh. Bu neymiş? Aa, aşk bohçama gelmiş. Bakalım ne gelmiş. Ay şüphe. Aa, dur ki.
Söyle. Aşk ateşim.
Ya gerçek aşksan?